Herkese yeniden merhaba. Bugün F M yirmide kulüp çalışanları kısmından antrenörleri göstereceğim. İlk olarak genel antrenörlerden ortalama ve ortalama üstü olanları göstereceğim. Videoya geçebiliriz. İlk göstereceğimiz isim Benfica'nın iki bin dokuzdan beri antrenörü olan bir isim. Kendisi savunma, taktik ve zihinsel olarak görmüş olduğumuz üzere iyi özelliklere sahip. Eğer oyun sisteminize uyuyorsa kesinlikle tercih etmenizi öneririm. Diğer bir isim, oyunun başında sizlere on sekiz yaş altı antrenör mü bilmiyorum. O yüzden özellikleriyle ilgilenelim biz direkt. Savunma, taktik ve zihinsel özellikleri gayet iyi. Zaten daha çok savunma, taktik antrenörü, her açıdan hepsinin iyi olmasını bekleyemeyiz. Oyun sistemi de Gegenpress dört iki üç bir ve direkt beş iki iki bir tercih edilebilir bir antrenör. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki isim hem altyapı sorumlusu hem de antrenör olan bir isim. Altyapı sorumlusu özellikleri de gayet iyi ama şu an videonun başında olduğu gibi antrenör özellikleriyle ilgileniyoruz. Taktik alanında iyi. Geri kalan özellikleri de ortalama. Disiplin, kararlılık, motivasyon özellikleri de gayet iyi. Oyun sistemleri de ve diziliş tercihleri de uyuyorsa tercih edebileceğiniz bir antrenör. Bu görmüş olduğumuz isim de az önceki isimde olduğu gibi altyapı sorumlusu, gözlemci ve antrenör, birden fazla iyi özelliği var. Gözlemci özelliği görmüş olduğunuz gibi iyi. Altyapı sorumlusu, gençlerle çalışması yirmi, potansiyel ve yetenek değerlendirmesi de gayet iyi ve şu an boşta. Antrenör özelliklerine bakacak olursak özellikle hücum, taktik ve hücum teknik daha çok iyi olduğunu görüyoruz. Oyun sistemi de dikey tiki taka dört iki üç bir ve pasa dayalı dört iki üç bir dost geniş. Tercih edilebilir bir isim. Bir sonraki isme geçtiğimizde, e, Liverpool'da olduğunu görüyoruz. O yüzden takımınıza katmanız biraz zor olabilir, büyük bir takımda değilseniz. Özellikleri ise daha çok hücum, teknik ve hücum taktik. Savunma da gayet iyi ama öne çıkan özellikleri bu. Disiplin, kararlılık, motivasyon özellikleri de gayet iyi. Oyun sistemine bakacak olursak organize kontratak, dört bir dört bir dost geniş, ikinci olarak direkt beşli defans dizilişini tercih ediyor. Bir sonraki isme bakacak olursak benim Leicester kariyerimde kullandığım bir isim. Özellik olarak hücum ve teknik özellikleri iyi. Geri kalan özellikleri iyi değil. Oyun sistemi olarak Gegenpress dört bir dört bir dost geniş ve standart dört iki üç bir. Benim oyun dizilişlerim uyduğu için tercih ettim. Siz de tercih edebilirsiniz.
Son olarak yine Leicester'da çalıştığım bir ismi göstereceğim. Kendisinin bütün özellikleri ortalama ve üstü sayılır. Disiplin ve kararlılığı düşük. Oyun sistemi organize kontratak ve direkt diziliş tercihleri de görüldüğü üzere kendisini tercih edebilirsiniz. Evet, ilk kısım bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim.